Hayırlı akşamlar kıymetli gönül dostlarım. Yine biz yola revan olduk. Şu an Efeler Diyarı, Yörükler Diyarı Balıkesir'den yola çıktık kıymetli dostlar. Balıkesir'in Körfez beldelerine doğru da ilerlemekteyiz. Evet, bugün günlerden 20 Aralık 2022 Salı günündeyiz. Evet, yavaş yavaş o kar kokusu gelmeye başladı. Muhteşem de bir güneşin batışı var şu an karşımızda. Körfez'e doğru, yani Yunanistan istikametine doğru güneş yavaş yavaş batmaya başladı arkadaşlar. Evet, yollar uzundur. Karı var, kışı var, yazı var, baharı var. Uzun yol hiçbir zaman kısa mesafeye benzemez kıymetli dostlar. Evet, herkese seyir seferi açık olsun diyorum. İyi seyirler Balıkesir, Efeler diyarından. Bilindiği üzere Balıkesir birçok ile de sınır olan, Kütahya'ya sınır, efendim Bursa'ya sınır, İzmir'e sınır, Manisa'ya sınır, yani Çanakkale bölgesine sınır olan merkezi konumda bir ilimizdir. Hem kendisi küçük hem de çok büyük bir coğrafyaya da sahiptir Balıkesir. Özellikle bu bölgelerde hayvancılık, süt ve süt ürünleri oldukça güzeldir. Yani tescillenmiş, özellikle de Balıkesir'in peynir kitabı var kıymetli dostlar. Ben de bunu yeni öğrendim. Aşağı yukarı bütün ilçelerini, Bandırmasını, Kepsut'u, Sındırgı'yı, Bigadiç'i, işte Edremit'i, Burhaniye, Gömeç'i, Havran'ı, Ayvalık'ından tutun da Altınova'ya kadar 370 çeşit peynir çeşidi tescillenmiş. Muhteşem bir gastronomidir. Farklı lezzetlerinde diyarıdır Balıkesir. Evet, şu an biz de Gökçeyazı beldesine doğru, İvrindi'ye doğru da gidiyoruz. Bu bölgelerde de Gökçeyazı, İvrindi arasında da kavun ekerler kıymetli dostlar. O muhteşem bir lezzettir. Çok da güzel bir kavunu vardır bu bölgelerin. Evet, şu an Gökçeyazı İvrindi Ovası'na doğru aşağı doğru iniyoruz. Muhteşem de bir güneşin batışına şahitlik ediyoruz kıymetli dostlar. Bilindiği üzere burada Körfez yolu istikameti. Edremit, Burhaniye, Havran, Gömeç, Ayvalık istikameti olarak da bilinmekte. Evet, Gökçeyazı gördüğünüz gibi muhteşem de bir güneşin batışı. Seyrine doyum olmaz. Muazzam.
Bizler de aşağı yukarı 21 yıldır Türkiye'nin birçok şehrini, birçok ilçesini, 74 il, 465 ilçesini bir görmüş bir insan olarak söylüyorum. Ülkemiz o kadar muazzam bir coğrafyada oturuyor ki muhteşem topraklar buralar. İnsanın aklını başından alan muhteşem coğrafyanın üzerindeyiz kıymetli dostlar. Evet, Gökçeyazı'ya doğru da bizler yavaş yavaş güneşin batışına şahitlik ediyoruz. Harika bir atmosfer. Oldukça da dışarıda şu an 2 derecelerde gibi sıcaklık var. Oldukça da soğudu hava. 2 gün öncesine kadar hava 26-24 derecelerdeydi. Şu an güzel bir kış mevsimi olur inşallah. Yoğun bir karları da görürüz diye umut ediyoruz. Evet. Şu an Gökçeyazı'ya doğru da ilerlemekteyiz kıymetli dostlar. Harika bir güneşin batışına şahitlik ediyoruz. Kızıllığa bir bakar mısınız kıymetli dostlar? Tek kelimeyle muhteşem. Evet. Balıkesir'den Efeler Diyarı, Yörükler Diyarı, Balıkesir'den selam olsun kıymetli dostlar.